Bismillahirrahmanirrahim. Çok aziz ve muhterem takipçilerim, bugün Ramazan ayının 18'i. Bugünkü buluşmamızda 18. cüzden sureler hakkında bazı bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Yine surelerden örnek bazı ayetleri inşallah sizlerle paylaşacağım. Bugünkü cüzde 3 suremiz var. Birincisi Kur'an-ı Kerim'in 23. suresi olan El-Mü'minun suresi ki toplamda 118 ayet. İkinci olarak Nur suresi toplamda 64 ayet. Arkasından Furkan suresi başlıyor. Furkan suresi toplamda 77 ayet. Ancak ilk 20 ayeti bu cüzde. Mü'minun suresi Mekke'de nazil olmuştur. Öncelikli konusu inananların üstün nitelikleridir. Daha sonra her insanın anne karnındaki oluşum süreci, Hazreti Nuh ve adı verilmeyen bir peygamber ile Musa aleyhisselam ve Harun hakkında ibretli bilgiler verilir. Tebliğlerin ortak noktaları, peygamberlerin yolundan giden ümmetlerin ve onların yolundan sapan inkarcıların başlı özellikleri, Mekke putperestlerinin sorulduğunda Allah'ın yaratıcı gücünü kabul etmelerine rağmen ona ortak koşmaları ve ahirete inanmamaları, bunların ahiretteki acıklı durumları, pişmanlıkları ve karşılık bulmayacak dilekleri hakkında açıklamalar yapılmaktadır. Sure, Rabbim beni bağışla, bana merhamet et, sen merhameti olanların en üstünüsün mealindeki dua cümlesiyle son bulur. Surenin ilk 10 ayetinde kurtuluşa eren müminlerin özellikleri anlatılmaktadır. Buna göre 1. Namazlarını huşu içindedirler. 2. Boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. 3. Zekatı verirler. 4. İffetlerini korurlar. 5. Emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. 6. Namazlarına devam ederler. Bu temel vasıflara riayet edenler Firdevs cennetten varis olanlardır diye haber veriliyor. Aynı surenin, Mü'minun surenin 99 ve 111. ayetlerinde ise kıyamet ve inkar edenler hakkında bilgiler vardır.
Buyuruyor ki 99 ve 100. ayetlerde, nihayet onlardan birine ölüm gelip çatınca Rabbim beni geri gönder de geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der. Hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Önlerinde yeniden diriltecekleri güne kadar bir berzah vardır. 101 ve devam eden ayeti kerimelerde şu bilgiler geliyor. Sura üflendiğinde artık ne aralarında akrabalık bağları kalacak ne de birbirlerine soru sorabilecekler. O zaman kimlerin tartıları ağır gelirse işte bunlar kurtuluşa ermiş olacaklar. Tartıları hafif gelenler ise kendilerini ziyan etmiş olanlardır. Onlar cehennemde ebedi kalacaklar. Ateş yüzlerini vuracak, orada dudakları çekilmiş, dişleri görünür bir halde bulunacaklar. Size ayetlerim okunur da onları yalanlardınız değil mi? Derler ki, Rabbimiz kötü yanımıza yenildik. Biz bir sapkınlar topluluğu olduk. Rabbimiz bizi buradan çıkar. Eğer çıkar da bir daha eskiye dönersek artık belli ki biz zalim insanlarız. Allah buyurur ki, yıkılın karşımdan ve artık bana bir şey söylemeyin. Kullarım arasında Rabbimiz biz iman ettik, bizi affet, bize acı, sen merhametlerin en üstün diyen bir kesimde şüphesiz vardı. Ama siz ey müşrikler, işte onları alaya aldınız. Sonunda bu tutumunuz size beni hatırlamayı unutturdu. Hep gülerdiniz onlara. Bugün de ben onlara sabretmelerinin karşılığını veriyorum. Onlar hakikaten muratlarına ermişlerdir. Arkasından Nur Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 24. suresi. Surenin konularını başlıca şöyle sıralamak mümkündür. 1. Zina suçu işleyenlerin cezası ve bunlarla evlenmenin hükmü. 2. Namuslu kadınlara iftira edenlerin ispat yükümlülüğü, cezası ve lanetleşme usulü. 3. Hazreti Ayşe'nin münafıklar tarafından yapılan iftiradan beraati, Allah'ın münafıkları yalanlaması ve Hazreti Ayşe'yi temize çıkartması. 4. Namusla ilgili dedikoduların ve ahlaksızlığın yayılmasına sebep olanların kınanması. 5. Evlere girip çıkma ile ilgili muaşeret kuralları. 6. Müslümanlar arasında kadın erkek sosyal ilişkiler ve selamlaşma kuralları. 7. Köle ve cariyelere iyi davranma, onları evlendirme ve özgürlüklerini kavuşturma konuyla ilgili teşvikler.
8. Fuhşun yasaklanması, iffetli olmanın teşviki. 9. Şeytanın tuzakları hakkında uyarı. 10. Allah'ın doğru yolu göstermesi ve imana giden yola ışık tutması ile ilgili temsili açıklamalar. 11. Allah'ın büyüklüğü ve eşsiz nitelikleri, ona kulluk edenlere sevgi ve ödülleri konusunda önemli açıklamalar ve müjdeler yer almaktadır. İlk örnek olarak paylaşacağım ayet meali ise 27 ve 28. ayet-i kerimeler Nur suresi, başkasının evine giderken adab hakkında. Günlük en sıradan işlerimizdendir evlere girip çıkmak. Bu konuda nasıl davranmamız gerektiği hakkında şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kendi evinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip izin alıp ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Bu sizin için daha iyidir. Herhalde bunu düşünüp anlarsınız. Orada kimse bulamadınızsa size izin verilinceye kadar oraya girmeyin. Eğer size geri dönün denilirse hemen dönün. Çünkü bu sizin için daha nezih bir davranıştır. Allah yaptığınızı bilir. 32 ve 33. ayet-i kerimelerde ise bekarların evlendirilmesiyle alakalı haber var. Buyuruyor ki, içinizden evli olmayanları, köle ve cariyelerin arasında da elverişli olanları evlendirin. Yoksulluk içinde iseler Allah lütfuyla onları ihtiyaçtan kurtarır. Allah'ın hazinesi geniştir, her şeyi bilmektedir. Evlenme imkanı bulamayanlar Allah'ın lütfundan ihtiyaçlarını giderinceye kadar iffetlerini korusunlar. Bedelini ödeyerek hür olmak isteyen köle ve cariyelerinizin kendilerine hayır görürsen tekliflerini kabul edin. Allah'ın size verdiği maldan da onlara verin. Namuslu kalmak istedikleri halde dünya hayatının geçici menfaatini elde etmek için cariyelerinizi fuhuş yapmaya zorlamayın. Kim onları zorlarsa bilsinler ki böyle zorlanmalarından sonra onlara Allah rahmet ve mağfiretiyle muamele edecektir. 37 ve 32. ayet-i kerimelerde ise zikir, ibadet ve rızık konuları var. Buyuruyor ki, ticaretin de satımın da kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı hakkıyla kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoyamadığı, gözlerin ve gönüllerin dehşetle sarsılacağı bir günden korkan kişiler anarlar ki Allah kendilerini yaptıklarından daha güzeliyle ödüllendirsin, daha fazlasını da lütfundan versin. Allah dilediğini hesapsız rızıklandırır.
48 ve 49'da münafıkların halinden, 52'de ise müminlerin halinden bahsediyor. Buyuruyor ki, aralarındaki anlaşmazlıklar hakkında karar versin diye Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarına bir de bakıyorsun içlerinden bir grup buna karşı çıkmış. Haklı çıkacaklarını bilirlerse koşarak ona geliyorlar. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygı duyar ve ondan sakınırsa işte asıl bunlar mutluluğa erenlerdir. 58. ayeti kerimede değerli takipçilerim, anne babanın odasına girerken özellikle günün 3 vaktinde dikkatli davranılmasını Kur'an bize öğretiyor. Buyuruyor ki, ey iman edenler, hizmetinizde bulunanlarla içinizden henüz ergenlik çağına gelmemiş olanlar yanınıza gelmek için sizden 3 vakitte izin alsınlar. Sabah namazından önce öğle sıcağından dolayı istirahate çekilirken elbisenizi çıkardığınızda ve yatsı namazından sonra. Bunlar örtülmesi gereken yerlerinizin açık bulunabileceği 3 vakittir. Bunlar dışında ne size ne de onlara bir sakınca yoktur. Bir sakınca vardır. Bunlar sıkça yanınıza girip çıkan ve birbirinizle iç içe olduğunuz kimselerdir. Allah size ayetleri işte böyle açıklar. Allah her şeyi bilir, yerli yerinde yapar. Değerli takipçilerimiz, Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği tabii ki en temel konulardan bir tanesi sosyal ilişkilerdir. Bu itibarla bizim adab-ı muaşeret olarak isimlendirdiğimiz davranışlarımızın temelinde ya Allah'ın ayetleri ya da Efendimizin mübarek söz ve davranışları vardır. Devamında 25. sure olan Furkan Suresi geliyor. Furkan Suresinin ilk 20 ayeti burada olduğu için sure hakkında kısa verip bugünkü buluşmamızı tamamlıyorum. Furkan Suresi Mekke'de nazil olmuştur. İlk 20 ayeti bu cüzde. Furkan Suresi Allah Teala'nın yüceliğini, evrendeki hükümranlığın mutlaklığını vurgulayan ve onun uluhiyetine yakışmayan niteliklerden tenzih eden ayetlerle başlar. Kur'an'ın ilahi kaynaklı, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğunu hususundaki kuşkuları reddeden açıklamalarla devam eder. Ortaya konan delillere rağmen bu gerçekleri inkar edenlerin inat ve inkarları yüzünde ahirette uğrayacakları akıbet hakkında bilgi verilerek uyarılarda bulunur. Özellikle Hz. Muhammed Aleyhisselam peygamberliği inkar edenlerin onun beşeri sıfatlara sahip olduğunu ileri sürerek bu durum kendisi için bir kusurmuş gibi değerlendirmeleri eleştirilir.
Daha sonra Aziz Peygamber'in teselli olması maksadıyla geçmiş peygamberlerin de bu tür düşmanca davranışlara maruz kaldıklarına dair örnekler verilir. Allah'ın yaratıcılığı ve evren üzerindeki hükümranlığını konu alan ayetlerin ardından Allah'ın has kullarının iman, ibadet ve ahlaka dair güzel hasletlerinden örnekler verilir ve bunların ahirette elde edecekleri mutluluklardan söz edilir. Tabi sadece bunlardan değil, biz genel bir özet halinde sunmaya gayret gösteriyoruz. Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı makbul eylesin, okuduğumuz Kur'an'ımızı dergahında makbul eylesin, Kur'an'ın içindekilerle amel etme yolunda gayretli olan hayırlı ve bahtiyar kullarından eylesin diyor. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum.